yirmi üç Mayıs tarihinde Süleyman Demirel Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Akademik Koordinasyon Topluluğu tarafından düzenlenen konferansta hukukta klinik çalışmaların önemi vurgulandı.
Süleyman Demirel Üniversitesi Akademik Koordinasyon Topluluğu'nun hukuk öğrencilerinin teorik bilgilerini pratiğe dökmeleri için düzenlediği Hukuk Kliniği konferansları başladı. Konferansın ilk günü Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün katılımıyla gerçekleştirildi.
Konferansın detaylarını ve öğrencilerin derslerde öğrendikleri bilgileri pratiğe dökme noktasında çok önemli olduğunu anlatan katılımcılar, bu tarz etkinliklerin devam etmesini istediklerini belirtti.
Bugün fakülte olarak yeni bir faaliyet, <clears throat> özellikle de öğrencilerimizin hukuk fakültesinde öğrendiği teorik bilgilerin <clears throat> uygulamaya geçirilmesi noktasında onlara katkı sağlamak üzere hukuk klinikleri alanında bir <clears throat> protokol imzalanması ve <clears throat> Cumhuriyet Başsavcılığımızla, Isparta Baro'muzla birlikte hukuk öğrencilerimizin almış oldukları teorik bilgileri pekiştirmek, <clears throat> uygulamada bu bilgileri uygulamaya yansıtmak amacıyla <clears throat> efendim mezun oldukları zaman pratikte karşılaşacakları zorlukları kısmen de olsa çözmek amacıyla bir girişimimiz, çabamız oldu.
Hukuk klinikleri kapsamında bizim hem müdürlüğümüzün tanıtımının da yapılması hem de müdürlüğümüzün bürolarından birisi olan Adli Yardım Hizmetleri Bürosu'ndan da hukuk kliniklerine yönlendirme yapabiliriz vatandaşları diye düşünüp böyle bir işbirliğinin hem vatandaşa hem hukuk öğrencilerine faydası olacağını düşünüyorum. Böyle güzel bir programda da burada olduğum için çok mutluyum.
S D Ö'de ilk defa gerçekleştirilmesi açısından çok çok heyecanlı bir etkinliğin hemen öncesindeyiz. E, hukuk klinikleri nedir diye baktığımız zaman e, hukuk fakültesi öğrencilerinin e, lisans eğitimleri süresince aldıkları teorik bilgileri uygulamaya dökebilecekleri e, ve bu süre zarfında hala lisans eğitimini gerçekleştiriyor olmaları sebebiyle hocalarından vesaire e, daha fazla yardım alarak e, bu süreci daha sağlıklı bir şekilde sürdürebilecekleri bir uygulama. E, hem teorik hem e, pratiği bir arada yürütmeleri açısından e, lisans eğitimlerinin e, verimliliğini çok çok yükseltebilecek bir uygulama olduğunu düşünüyoruz ki kaldı ki e, hukuk fakültesi müfredatlarında da e, son zamanlarda hukuk klinikleri derslerinin e, girdiğini görebiliyoruz.
Hukuk klinikleri aslında bir eğitim modeli. Hukuk fakültesi öğrencilerinin tıpkı tıp fakültesi öğrencilerinde olduğu gibi eğitim dönemindeyken adliyelerde hakim, savcı, avukatların gözetiminde staj yapmasını kapsayan bir süreç.
Birçok üniversitede gerçekleşiyor. Özellikle İstanbul Üniversitesi, Ankara Üniversitesi, Bilkent Üniversitesi gibi köklü üniversitelerde halihazırda seçmeli ders olarak devam ediyor. Biz de hukuk kliniklerini topluluk faaliyeti olarak fakültemize kazandırmak istedik.
Biz bu klinikler için çok uğraştık. Meslek büyüklerimiz de sağ olsun yardım etti ve böyle bir şey çıkardık ortaya. Ee, öğrenci arkadaşımız da çok istekli ve şey, hevesli gözüküyor. Biz bir şekilde bir başlılık, başlangıç yaptık. İnşallah onlara devam ettirebilir.
Konferans yirmi dört Mayıs tarihinde Isparta Emniyet Müdürlüğü Aile İçi Şiddetle Mücadele Büro Amirliği'nden konuşmacıların katılımıyla devam edecek.